Hayırlı işler, ben geldim.
Gel hayatım, gel Elif gel.
Hayatım ne yaptın? Oh.
İyi ne yapayım, sen ne yaptın?
Bak size dolma yaptım.
Eline koluna sağlık.
Evet, yiyin yiyin. Siz ne yaptınız?
Ne yapalım, biz de Yaşar'ın yeni sevgilisini konuşuyoruz.
Ay Yaşar yeni sevgili mi yaptın? Sen Lady Gaga'yı elinde tutamadın. Bundan sonra kim olsa fark etmez.
Öyle deme yenge. Bu seferki yengemiz çok üstün yetenekleri olan birisi.
Yok artık Sibel Can mı?
Yaşar gösterir misin?
Ay Sofya mı ya desenize.
Ya Sibel Can'a Sofya'dan daha çok şaşıramazsın ya. Sanki bütün mahalle robotlarla sevişiyor ya.
Aa!
Ha öyle ama.
Hayatım, onu herkes tanıyor. Vatandaşlığı olan ilk yapay zeka robotu.
Bu.
Evet.
Nerenin vatandaşı?
Arabistan.
Araplara baklar, Ronaldo'dan sonra yengemi de almışlar.
Oğlum.
Doğru. Oğlum doğru konuş lan.
Ama oğlan o.
Ama haklı. Haklı ya. Oğlum bunun duyguları yok.
Evet yok.
Oturup kalkmasını bilmez.
Bilmez.
İki kelam edemezsin.
Edemezsin.
Mantıklı bir insanoğlu değil bu.
Değil.
Bir tek zekası var, o da yapay bu robotun.
Ay sen robottan mı bahsediyordun? Çok özür dilerim Cemil. Ay pot kırdım. Ay Cemil özür dilerim.
Yenge ayıp ediyorsun, oturmasını kalkmasını biliyorum ben.
Biliyor ya Cemil, biliyor ya.
Ay özür dilerim ya.
Ya Yaşar, bak oğlum ben seni kırmak istemiyorum. Abisinin gülü ama olmaz.
Hı.
Ya siz aynı dünyaların insanı bile değilsiniz diyeceğim, insan değil karşındaki ya.
Hı.
Ya robottan eş olmaz. Bak yengene.
Hı. Hem o dolma sarabiliyor mu?
Ya yenge onu telefoncuda falan yazılımla yükletirsin onu.
Ha. Tamam o zaman.
Ya Elif, robotla seni ayıran tek şey dolma sarmak mı ya?
Hayır tabii ki.
Ha?
Kısır da var.
Allah Allah. Ya kabloları var diyorum, kabloları. Metal bu ya.
Ya abi tamam ya. Bak vallahi geliyor. Gözünü seveyim. Bak kızın yanında da böyle konuşma ya. Ruh eşimi buldum diyorum abi. Anlamıyor musun ya?
Tamam be, tamam ya, aman.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Birine bak ya. Aa.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam hayatım. Hoş geldin. Bu ne güzellik.
Hoş buldum Yaşar. Sana dolma, kısır ve bisküvili pasta yaptım.
Aa, Sabri ben elendim.
Yenge başa baş gidiyordunuz biliyor musun?
Bak bunlar da arkadaşlarım sana bahsettiğim.
Merhaba. Sizinle tanışmak çok güzel. Ben Sofya. Üretilen ilk insansız robotum.
Abi, bunun bu kafası çok oynuyor. Bunu bir tornavida getirip sıktıralım mı?
Ya insan yengesini tornavidayla sıkar mı? Bu mantıklı mı oğlum ya?
Oynuyor diye dedim.
Tamam da Allah Allah, dur. Ee, Sofya hoş geldin. Hoş geldin kapalı çarşıya. Şöyle buyur istersen gel otur.
Gel otur.
Şarjın bitmesin gel. Ne oluyor lan?
Park sensör abi.
Har sensörü mü?
Yenge, gör gör.
Oğlum.
Aman bana da mı taktırsak?
Ee, hayatım.
Ay ne bileyim.
Tamam ya, sakin ol, misafirimiz gelmiş. Ee, Cemil, hemen bir şeyler söyle yengene.
Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. O da gitti sefere.
Ne yapıyorsun Cemil?
Ben bir şeyler söyle deyince abi.
Ya birine bir şeyler söyle deyince şarkı mı girerim? Allah aşkına git içecek bir şey söyle kadına ya.
Doğru, tamam, kusura bakmayın. Rıfat abi bize bir beş çay göndersene. Rıfat abi çayın biri iptal, dört çay bir Gresya. Çelik paslanır bu, olmaz.
Ya tamam dur bir kaynaşalım. Ee, bana bak kız, bir şey soracağım sana. Diyelim ki vücudunda bir yeri beğenmedin. Hani olur da beğenmezsin. O zaman yenisini söküp taktırabiliyor musun?
Evet.
Hah işte ona benim ihtiyacım yok. Değil mi Sabri?
Yaşar bir gel hele lan buraya. Gel hele bir. Sabri abi sen de gelsene.
Ulan.
Gel gel gel. Bu hakikaten robot gibi neyim değilmiş lan. Çok hoşuma gitti. Var mı arkadaşım arkadaş bir şey?
Elektrik süpürgesi var mı? İster misin Cemil?
Hala kırıcı olmaya devam ediyorsun abi.
Var var. Bir tane var aslında tam
Var mı?
O da var diyor ya.
senlik.
Yaşar bu Babür'e benziyor la.
Oğlum bu prototipi. Bir seneye tamamlayacaklar, azıcık bekle.
Bitince olur mu diyor.
Ya tamam oğlum.
Tamam bana bundan bir tane bundan o zaman.
Sen ona vinil alev attırırsın.
Tamam ben buna seramik kaplama yaptıracağım çizilmesin diye.
Ya ne anlatıyorsunuz ya? Ne anlatıyorsunuz oğlum ya? Manyak mısın? Yaşar, oğlum bak bunun duyguları yok. Bak bu işte bir iş var. Sabri abim söyledi dersiniz sonra.
Abi şöyle bir şey olabilir mi? Bu robotlar dünyayı ele geçirecek diyorlardı ya.
Mesela
Ele geçirmeye ibişçi alıcılıktan başlamış olabilirler mi?
kabul aşırı saçma. Ama neden olmasın, bir ihtimal yani oğlum.
Abi çok ön yargılısınız. Bak önce bir tanı konuş ya, seveceksin ya.
Ya tanıyak gel tanıyak kurban olayım.
Allah.
Başlıyor şimdi mutfakta.